Merhaba arkadaşlar. Geçen videomuzda iki yüz elli beş tane Blue Gem kırmıştık. Şimdi iki yüz elli beş tane Blue Gem'den çıkan shell'leri ve impact'ları falan kıracağız. Onların toplamı da yüz altmış bir tane. Evet, başlayalım. Bakalım buradan dejomuzu alabilecek miyiz? Evet, kırmıyor, yer yok. Şunu at, bunu at. Şu üstünde yer olma muhabbeti de çok sıkıntı ya. Bir tane veriyorum, iki tane veriyor.
Amına koyayım, Shell'den de goblin atmazsın ya.
Fatih'cim, Shell'den de goblinini bırak. Shell'lerden de hiçbir şey atmayacak.
Hiç sorma ya. iki yüz elli tane Blue Gem'den de yüz yetmiş tane meşe attı ya. Shell attı ya.
Bir otuz tane restaş çıkar ya.
Restaş. <laughs> Ne yapayım restaşını?
Sen bir şey attın mı bu shell'leri?
Neleri attım. Büyük de var.
Altın.
Büyükten şunları alayım.
Şöyle bir yirmi tane deko verse bir rahatlasak ya.
Valla geçenlerde kırdım ben. Hiçbir deko meko atmadı. Ben bu shell'lerin bu kadar deko atacağına inanmıyorum açıkçası.
G M'ler musluklar iyice yine kısmış ya.
Bu Urukay'la farm yapan arkadaşlara sesleniyorum. Sakın gidip zamanınızı boşa harcamayın. Shell istiyorsanız Blue Gem'e gelin. En azından oradan unique alma şansınız var. Aa, üç tane attı.
Hmm, güzel.
üç tane daha başlangıç, hadi bakalım. Alacağız ya, bir yirmi tanesi var.
yirmi tane. <laughs> Ben bunları arada yakarım ha.
Yok yok. En altta koy onları, karışmasın.
Şu değil mi? Aynen.
Çöp atıyorum şundan.
on K'ları da atıyor çöpe acil.
Tamam.
Canım bir döner çekti. Ben de bir döner sipariş vereyim ya.
Vorki döner sipariş veriyorsun. Beni burada acıktırıyorsun canım benim. Niye böyle şakalar yapıyorsun bana ya?
Sana da söyleyeyim kanka.
Bilmiyor mu? Yemekle aramda ince bir mesafe var benim.
İnce bir çizgi var, dayanamıyorum.
Dayanamıyorum abi yemek. Söyle bana da söyle bir şeyler. Sipariş et.
Şuradan yirmi tane deko almazsan sana yemek yok Toki.
Ulan Volkan buradan yirmi tane deko alırsan bana güzel bir pizza söylersin canım benim.
Bugün aç yat. Tamam kardeşim hadi.
Ha sıçtın. <laughs>
Bitti mi? Vereyim size içeri.
Bir dakika dur şu üstümü yakayım ondan sonra verirsin. Buraya S T R. Buraya. Oy, bunu da çöpe atıyordum.
Gaza geldi de kadar çöpe gidiyor.
<laughs> Vallahi gidiyordu.
Sen, sen onu bana ver de bende kalsın. Atayım mı?
Atabilirsin Volki'cim.
Kardeşim şu kutsal impağımız. Atıyorum tekrar.
At kanka.
Sende mi?
Sen de. <laughs> Var mı daha?
Kanka abi iki, iki tane daha var.
Bir dakika. En azından ben şöyle yapayım. At sen onları.
Sonra ben... Tamam kanka, kendine iyi bak.
Kanka,
Sen at şimdi Fatih'cim.
Eyvallah.
ben gideyim öbürlerini alayım geliyorum.
Kaç tane buz çıkmıştı oradan? yirmi üç tane mi? yirmi yedi tane mi?
yirmi tane falan olması lazım ya.
yirmi yedi galiba.
<clears throat> üç tane mi Raptor vardı? dört tane mi? Onları da basalım bari.
dört Raptor falan vardı aynen onları da.
yedi daha var, verin mi?
Ver kanka.
Fatih sen onları ver gel, sana biraz daha vereyim Kardo. Bayağı var benim bankada yine.
iki yüz elli beş tane şeyden, Blue'den yüz altmış bir tane zaten shell attı. Oran güzel.
Bak.
<laughs>
Aa burada benim şeller de varmış. Görev şelleri artı yedi falan. Onları da getireyim mi?
Arada kaynatacağım.
<laughs> Yakmalık olarak kullanırsın.
Görev şeyini nasıl kıracak lan manyak?
<laughs>
Kanka S G'lerden falan atıyor ya artı yedi artı beş.
O şey diyor ya.
He. Mavi şey.
Son golemden çıkanları.
Aynen. Fatih yanıma geldi, sana vereyim birkaç tane.
At.
Kardo,
Ay shell yaktım bir tane yanlışlıkla.
tamam kanka gidebilirsin. Diğerlerini ben alırım üstüme.
Atıyor mu? yedi yer var.
Hayır.
Benim bu shelllerim bitiyor. Shell depolayım bana. Gençler. Shellciler gelin buraya.
<laughs> Atmadım hiç. Üç tane kaldı mı?
Yok şimdiye kadar atmadım. Zaten üç tane. Daha ümidim yok yani benim. <laughs>
Yanına geliyorum şimdi, atacak bir tane daha izle.
Bana bedava pizza yedirmeyecek bu deko.
Yine aç kalacağım bugün de. Daha bunlara başlangıç karton. Daha ne gemler kıracaksın. İtemlere basacaksın.
Şöyle söyleyeyim. Hani bu
Devamı gelecek daha bunların.
Dejo'nun gelmez abi. Dejo'yla uğraşmam. Sana veririm sen yaparsın da. Ama Blue Gem, Silver Gem onlar coştururuz.
Ultra G.
Upgrade. At yavrucuğum.
Bir kendi yok mu? Atayım kanka bekle.
V I P K, M P K kalmadı, temizlendi.
Yine çiçek gibi oldun. Al kardo bunları. Dur impa vereyim şöyle en sona.
Tamam bir dakika.
Bir tane kaldı. Şunu da ben kırdıracağım. Bir tane bu saldım yemin ederim.
<laughs>
<laughs>
Abi millet cidden millet bunu nasıl sabırla böyle gelip farm yapıp kırıyorlar ediyorlar. Ama millet hastayım ya.
Millet abdest, abdestlenip geliyor kardo.
Ne ya abdest mi? <laughs> Tövbe estağfurullah. Oğlum ne adamsın ya. Nasıl bir sapık adamsın.
Evet.
Fatih sen.
At kanka. <clears throat>
Ver malları Fatih.
Var mı da?
Son dokuz. Yok.
Volki?
Kankim dur bakayım, bankada benim şeyler de vardı. Çöpler de vardı, getireyim.
Bitti mi yani? yüz altmış bir tane bitti mi şu an?
Bitti kanka. Erittin erittin.
Aa, <laughs> yirmi tane diyor bir de. <laughs> Yok değil mi Fatih? Kırıyor.
Bende yok.
Tamamdır. Arkadaşlar gördüğünüz gibi shell'lerden de hiçbir şey alamadık. üç tane Dejola kandırdı bizi.
Aa şu sayfada varmış biraz daha, dur, dur geliyor.
Biraz daha dedin.
Dur kankam geliyor.
Geleyim mi ben?
Yok yok geliyorum kardo. iki, dört, altı, bir. Sana meyde de getiriyorum. Meydeden atar herhalde ya.
M D kırılmıyor lan.
Meyde
on iki tane var. Görev shell'leriyle birlikte. Kırdın mı?
Yok. At at.
Dur atma sen. O görev shell'lerinden atarsa şaşırma. Al kanka.
Onları ara kıracağım.
Ma.
Mede atılmıyor lan.
Atılmıyor mu?
M D kırılmıyor. Ya. Arada M D kırılmıyor.
Vallahi ya.
E, Ümidi kıtladın, kısa günün kârı kardo.
Fatih'cim.
Bende yok.
Onda yok kanka.
Tamam kabul et. Kanka sen bunu yedi yaparsın ha.
Kim? Ben tövbe geçmez. Dün bu şeyden D M'den düşen M D değil mi lan Volkan?
Aynen kanka o. Onu kıtlamıştım sizden.
<laughs>
Yine gelir sizden.
Kıtlamışsın. <laughs> Gene bana geldi.
Hadi lan Deko.
Ama daha değişik şeyler attı bundan. Başka yok. Evet. Şimdi sizin için o raptorları da artı basarım. Fokicik.
Aynen onları da bir artı basalım. Komple batalım kanka.
Komple girsin.
Güzel bir kapanış yapalım aynen.
Şunları bir yakayım üstünden. Ama o raptorlardan ümidim var. Şimdi bakalım ne varmış şimdi o sesimizde.
Bende de iki tane black gem var. Kırdırayım da bari bu satsın.
üç tane raptor. Ha iki tane şarkı kalmış benim bankada. Nereye gitti bu buslar ya?
Karada bir M D daha var. Gidin de benden onlar var.
Lan gözümün önündeki busları görmüyorum. Neyse. Şunları da basarız ya. Busumuz fazlaymış. Başka yani şunları da alalım satalım. D S'ye de basayım mı? D S'ye de basayım ya. D S yedi yaparım belki.
yüz yirmi falan.
Şu bir tane şeyim olacak. Blessed.
Basıyorum başladım mı bakayım.
Başladım başladım.
Buradan iki tane, kaç tane yedi istiyorsunuz? Ona göre çıkartacağım size. Çok güzel basarım.
Kanka yedi Raptor alsan çiçek gibi oluruz ya.
<clears throat> Ulan yetmiş milyon altmış milyon bir şey lan.
Öyle mi? O kadar azaldı mı ya? Düştü mü o kadar? Yetmez o zaman bu.
sekiz atma, sekiz atmam lazım. O değil de bunlara da basmak ölüm ya. Bir relok atmak da gerekebilecek.
Bu seçecek misin? Aynen.
Bakayım bunların hepsi üç, bu üç. Impact'tan başlayalım. Hepsi geçiyor dörde.
Bir tanesi yanacak.
Normalde normalde ben dörtte yakarım.
Bu yanmış olması lazım, evet.
Yandı.
Geçecek.
Yandı. Bir D S atayım, bir tane dört yapayım. Şuradan D S'yi kıtlayayım.
Geçecek o. Yandı mı lan?
Yandı. <laughs>
Şom ağzıma.
Ne yandı D S L İran'ın
Aynen yedi tane kaldı. Bir tur şöyle şey yapsak. Impact'lardan gidelim. Şimdi bunların hepsi beş mi oldu?
beş mi oldu? Aynen hepsi beş olmuş.
beş oldu.
Sun var mı sun?
Bu saldırı şimdi pazardan şeyden satıcıdan. Şimdi relok atacağım. Bir saniye bekleteceğim gençler.
Ben de M D'yi basıyorum. Bakayım geçecek. Bir tane M D var. V B'yi yaktı bak artı dörde gördün mü? İşte bu yüzden V B basmayı sevmiyorum. M D'ler yandı ya. Yok abi Anvil'de benim şansım yok ya.
Kaldığımız yerden devam edelim. <clears throat> Çok seri artı basıyorum. O yüzden böyle artı mı basılır diye sorarsanız ne yapalım? Yanıyor sensin. Umurumda değil. Demek o ki.
Geldi mi Toge?
Bastım bile lan. dört tane altı.
Ha, yayın açtı. Yayını kapatmışsın.
Aa, siz Discord'dan yayın istiyordunuz değil mi? Pardon, pardon.
Ne bastın? Kesin Raptor basmışsındır.
Dördünü de bastım işte.
Bastın derken artı altıya mı bastın, artı yediye mi bastın?
Artı altı canım benim, artı altı.
Hadi oradan bir iki tane yedi kıtla da. E S nereye gitti?
Hı?
Uçmuş.
D S gümledi gitti. Hü.
Bak alttaki sarı ışığı görünce bas kanka. Kesin gidecek.
Hurafelere inanma. Hurafelerle işin olmasın. Boş ver, al sana. Yandı. <laughs>
Kağıdı yediye koy kanka.
Yedi mi? Al seni mi kıracağım? Ben basınca basan kalmadı da.
Sarı ışık, sarı ışığı gördüğümü bas geçecek.
Tövbe estağfurullah. Sarı ışığı gördüm mü cennete gidiyoruz. Evet arkadaşlar. <laughs>
Işıklar önemli kardeşim.
Al yandı.
Bas. Aa, Allah Allah. Bozulmuş oğlum.
Abi ben böyle artı basmayı sevmiyorum ya. Geçiyorsa böyle geçecek.
Ay yandı vallahi.
Geçmiyorsa geçmeyecek.
Yok.
Bak bir tane oldu. <laughs>
Geçti bir tane yedi.
Bir tane hit oldu.
<laughs> İyi bari kardeş olsun.
<laughs>
Onu da ben kullanırım. Birisi takarım.
Ulan zarardayız manyak. Hepsini satsaydım zaten. üç tane Raptor, dört tane Impact vardı. dört tane Impact on milyon desen. üç Raptor'da yirmi milyon desen otuz. otuz bir, otuz yedi tane de buz gitti.
Aynen.
Ben bu Raptor'u sekize sallarım. Bir dahaki yayınlarda görüşmek üzere arkadaşlar. Videomuzu ne yapıyoruz? Beğeniyoruz ve likeliyoruz arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür eder. İyi günler dileriz. Hoşça kalın.